Puan tablosunun bulunduğu sayfayı görüyorsunuz. Maç sonuçları sayfasına geçtiğimiz zaman buradan maç sonuçlarını istediğiniz gibi haftalık olarak <clears throat> girmeye devam ediyorsunuz. Örnek göstermek gerekirse <clears throat> şu anda diyelim ki Beşiktaş'ın puanı 63. Maç sonuçlarından diyelim ki şu sonucu değiştirelim. 0 yapıp mağlup duruma düşürelim. Sonra puan tablosundan 3 puanın düştüğünü göreceğiz. Maç sonuçlarına girerek tekrar bunu eski haline getirelim. Evet. Şimdi 63'e çıktı puan. Arkadaşlar bu sayfaya dokunmayın. Çünkü formüllerde karışıklıklara sebep oluyor. Bu yüzden koruma altına da alıyorum burasını. Ancak bu maç sonuçları analiz sayfası dediğimiz sayfada istediğimiz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada haftalık maç sonuçlarını <clears throat> girerekten <clears throat> lig tablosu kendi kendine otomatik olarak şekilleniyor. Analiz sayfasından da istediğimiz takımı seçebiliyoruz. Seçmek istediğimiz takımı <clears throat> burada şimdi ben sıfır hale getireceğim burasını. Şu anda tamamı filtrelenmiş durumda. Hangi takımı seçmek istiyorsak H1 hücresine tıklayıp buradan örnek veriyorum Ankaragücü'nü seçtiğimiz zaman bu alandan da yine Ankaragücü'nü seçiyoruz. Ve bir bakıyoruz ki komple Ankaragücü'nün deplasman, ev sahibi durumundaki bütün maçlarını haftalık olarak sıraya koyarak getiriyor. Bu bölümden de tekrar işte içeride oynadığı maçları seçmek istiyorsak sadece Ankaragücü'nü tercih edip seçtiğimiz zaman evindeki oynadığı maçları sıralıyor. Bu yeşille gösterilen tabloda takımlar galip olanlar, beyaz olanlar beraberlikler, kahverengi gibi görünümde olanlar da mağlup takımları gösteriyor, listeliyor. Buradan da tekrar seçim yaparaktan renge göre sıralayıp istediğiniz gibi ayarları değiştirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Ben yine eski haline getireyim. Buradan da tamamını yine seçelim.
Bu tabloya mutlaka H1 hücresine mutlaka hangi takımı inceleyeceksiniz girmelisiniz. Girmediğiniz zaman doğru filtreleme yapmayacaktır. Bunun dışında siz de kendinize göre ilk yarı sonuçlarını daha değişik özelliklere sahip analizlerinizi kendiniz tablonuzda kendinize uygun bir şekilde derleyip toparlayabilirsiniz.